Farkında olmayabilirsiniz ama bugün yataktan kalktığınız andan bu videoyu izlemek için oturduğunuz yere kadar aslında yüzüyordunuz. Nasıl mı? Çünkü hava da tıpkı su gibi akışkandır. Dalga ve girdaplar oluşturur. Akıp gider. Havayı ittirdiğinizde ise etrafınızdan dolaşarak arkanızda burgaca dönüşür. Öyleyse neden bunu çoğu zaman fark etmiyoruz? Genellikle havayı boş bir alan olarak düşünürüz. Fakat yıldızlar arası boşluğun bir santimetre küpü, yani serçe parmağınızın ucundaki yoğunluk aşağı yukarı bir atom içerir. Aynı yoğunluktaki hava ise yaklaşık on kentilyon molekül içerir. Tam anlaşılamadı mı? Yani bunu gezegenimizde sürünen, tırmanan ve üst üste uçan tüm canlı böceklerden oluşan devasa boyutlardaki sıkıca paketlenmiş bir öbek olarak düşünün. Bu molekül sürüsü bir şeyle karşılaştığında kuvvet uygular. Bu kuvvet sıvıyı sınırlayan tabakaya karşı oluşan baskı ile meydana gelir. Tıpkı suyun bulunduğu şişeye uyguladığı baskı gibi. İşte bu hava basıncı olarak bilinir. Havanın sudan daha hafif olmasından dolayı tüm bu moleküller hava için ağır sayılır. Sıradan bir okulun spor salonunu dolduran bütün hava neredeyse yetişkin bir fil kadar ağırdır. Öyleyse nasıl oluyor da bir spor salonuna girdiğinizde fil ağırlığındaki havanın bulunduğu oda altında kalarak ezilmiyorsunuz? Her şeyden önce havanın uyguladığı basınç çoğu zemin ve duvarlara yayılmıştır. Sizin üzerinize uygulanan basınç ise vücudunuzun içindeki basınç sayesinde geriye doğru itilir. Gördüğünüz gibi vücudumuzu dolduran su ve diğer her şey gibi hava da dışarıdan vücudumuza uygulanan havaya eşit olarak bir basınç uygular. Tabii ki bu rastlantı değil. Normal atmosfer basıncında hayatta kalmamızı sağlayan şey içimizdeki bu basınç. Derin sularda ya da yüksek irtifada ise bunu yapabilmesi çok daha zor. Normalde üzerimize uygulanan basıncı hissettirmiyoruz çünkü genellikle formu aynıdır. Yani farklı miktarlarda hava molekülleri size farklı zamanlarda çarpıyor olsa bile etrafınızdaki öbek o kadar kalındır ki tüm bu farklılıkları ona göre eşitlenir. Peki hava basıncı aynı formda olmazsa ne olur? Moleküller bir bölgedeki havayı diğer bölgedeki havaya göre daha fazla iterek yüksek basınçlı bölgedeki hava akımını düşük basınçlı bölgeye götürür.
Biz bu akımı rüzgar olarak hissederiz. Meteorologların bıkmadan sürekli konuştuğu şu basınç sistemi sıradan hava değişikliklerinden tutun, felaketle sonuçlanan diğer hava değişikliklerinin de sorumlusu. Ama hava basıncındaki farklılıklar sadece hava durumundan şikayet etmemizin sebebi olmaktan çok daha fazlası. Hayatta olmamızın asıl sebebi onlar. Havanın içimize girmesini sağlayarak ciğerlerimizdeki basıncı azaltıyor ve nefes alıyoruz. Yani bir sonraki nefes alışınızda akıl almaz sayıdaki hava moleküllerine harekete geçme emrini verdiğinizi düşünün. Sonsuz uzay boşluğu üzerinde kafa yormak için gece gökyüzüne bakarız. Eğer bu videoyu uzayın derinliklerinden izlemiyorsanız, vücudunuzun etrafında ve içinde dünyadaki tüm plaj ve çöldeki tüm kum tanelerinden, görünür evrendeki yıldızlarından veya bu sayıların tamamının toplamından daha fazla hava molekülleri var. Evrenin uçsuz bucaksız genişliği tam olarak önünüzde ve içinizde. Bizlere destek olmak için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.